Bütün çalışmaları yaparken mümkün olduğu kadar aç olmaya dikkat edelim. Çünkü tok olan kişi e, o sırada bir şey yapmak istemez. Çünkü bedeninde bir sindirim sistemi çalışıyor. Bedenin içinde hummalı bir çalışma sürerken o aşırı tok oluş bize rehavet getirir. Unutmayalım ki birçok ermişler, dervişler, yükselmiş ruhlar e, çok az yiyerek e, kırk gün çekilirlerdi bir köşeye ve orada e, tefekkür ederlerdi Yaradan'ı. Yani tok olunması gerekseydi onlar da bol bol tüm yiyecekleri yanlarına alıp orada tok tok e, gelişmeyi, tekamüle ermeyi, e, bazı sırlara vakıf olabilmeyi e, denerlerdi. Ama tamamen aç olmayı tercih ettiklerine göre onlardan da bir feyz almamızda fayda var diyorum. Çünkü e, tok olan kişi gerçekten bir şey yapmak istemez. Ve çok bol su içip kendimize çalışacağız. En büyük eserimiz kendimiziz. Bizden daha muhteşem bir eserimiz yok. Dışarıda hiçbir şey yok. Her şey bizden çıkıyor ve bize geri dönüyor. Artık bilimsel olarak e, kanıtlandı ki ağzımızdan çıkan sözler kaybolmuyor. Uzayda bir yerde duruyorlar. Hangi duruma göre emin değilim ama belli durumlarda bize geri dönüyorlar. Yani diyelim ki bir konuda büyük konuştuk. Büyük konuştuğumuzda Yaradan'ın sistemi, evren bize e, bakalım gerçekten öyle mi diye bir sınav yaşatıyor. Ya da birisini kınadığımızda o kınadığımız şeyi yapmadan ölmüyoruz. Çünkü enerji sistemi o kadar dengeli ki biz büyük resmi göremiyoruz. Büyük resmi görebilseydik belki birçok şeyin sırrına vakıf olabilecektik. Artık görmek için elimizden geleni yapacağız. Göremediğimiz konularda da tamamen tevekkül edeceğiz, öğreneceğiz, bilgileneceğiz. Bir kere Yaradan'ın yarattığı her şeyi severek başlayacağız. Her şeyi sevdiğimizde sevgi en yüksek frekanslı enerjidir. Sevginin dışında her şeyin frekansı ondan çok daha düşüktür. Ve biz en yüksek frekansta olduğumuzda ne nazardan etkileniriz, ne büyüden etkileniriz, ne birçok şeyden etkileniriz. Hani bugün için hayatımızda şikayet ettiğimiz, beni şu aşağıya çekti, bu oldu, şu oldu, onlardan etkilenmeyiz. Evet, ilk başta bir iki kere test edilebiliriz, gerçekten öğrenmiş mi diye.
Daha sonrasında gerçekten öğrendiysek, ona uygun davranışı sergilersek, diyelim ki bir öfkenin, bir acının, bir üzüntünün yanımızdan öylece geçip gitmesine izin verirsek, yargıda öfkede kalmazsak, sonra aynı konudan tekrar sınava çekilmiyoruz arkadaşlar. Bu çok net bir bilgi, çok basit bir bilgi ve e, kendimiz kendi yolumuzda giderken sürekli o ne yapmış, bu ne yapmış, geride ne kalmış, başıma şu gelmişti, böyle olmuştu, öyle olmuştu, şöyle olmuştu. Bunlara takılmazsak, önümüze bakarsak çok daha hızlı ilerleriz. Kimin ne yaptığına en fazla ilham almak için bakabiliriz. En fazla onu onurlandırmak için bakabiliriz. Onu takdir etmek için bakabiliriz. Onu aşağıya çekmek, eleştirmek, kendini büyük, onu küçük kılmak için bakmamayı seçiyorum kişisel olarak ve herkesin de bunu kişisel olarak seçmesini tüm kalbimle diliyorum. Çünkü biz kendi eserimizden sorumluyuz. Başkaları ne yapmış ondan sorumlu değiliz. Bir kişiyi yanlış kıldığımızda biz daha doğru olmuyoruz. Bir kişi için kötü dediğimizde biz daha iyi olmuyoruz. Sadece o sırada bir egoya kapılmış oluyoruz ve e, hani dedikodu da zaten genelde öyledir ya. Dedikoduda ne yaparsınız? Birinin işte e, kötü yanlarını, açıklarını bulup işte karşı tarafa söylersiniz. Onu söylüyorsanız siz onları yapmadığınıza inanıyor olmalısınız. Yani birini sözlerle aşağıya çekerken aslında kendimizi yüceltmek için bunu yapıyoruz. Hayır, birini aşağıya çekerken biz yükselemiyoruz arkadaşlar. Bu da net bilgi. Ve lütfen kalbimizi tamamen öncelikle Yaradan'ın sevgisiyle dolduralım ki yaradılana da sevgi ve merhamet edelim. Şefkatimizi koruyalım. Tüm canlılara koruyalım. Yani hiçbir canlıya zarar vermeyelim. Onları mümkün olduğu kadar besleyelim, koruyalım, kollayalım, gözetelim. Özellikle hayvanlar. Hayvanlara verilen her acı, yapılan her kötülük, inanın o insanlara bir şekilde dönüyor. Sadece biz bunu göremiyoruz. Nasıl döndüğüyle ilgili bir haber yapılmıyor dergilerde, televizyonlarda. Onların kötülük yaparken haberleri, videoları yayınlanıyor. Biz sonrasını takip edemiyoruz. Keşke takip edilse. Keşke o insanın bir süre sonra neler yaşadığı görülebilse. Emin olun onların da sonraki adımları çok güzel ve parlak ve mutlu geçmiyor.